Sen cesetleri gördün mü?
Yok ama raporlar burada. Yanmış da olsa cüzdanından hüviyeti çıkmış. Boyu kilosu hepsi tutuyor. Parmağında da yüzüğü var.
Neredeler? Görmek istiyorum.
Mahir dur, bu şekilde giremezsin buraya.
Ne oluyor arkadaş?
Kimsin sen kardeşim?
Mahir dur bir dakika. Mahir.
İznin var mı kardeşim?
Mahir.
Hangi burası dalıyorsun?
Bir dakika, bir dakika beyler. Tamam. Abi ne yapıyorsun? Başımıza iş alacağız.
Tamam, tamam. Çıkarım ben.
Mahir, ölen savcı öyle her önüne gelene teşhir edecek değiller ya. Birazdan ben girip bakacağım.
Emin ol. O olduğuna emin ol.
Tamam, merak etme. Size bakacak mısınız?
Bu da hanımı.
Feride iyi misin? Su ister misin? Otur şöyle.
Öyle görünce fena oldu tabii.
Mahir. Turgut o. Yanındaki de Serra.
Evet abi. İkisi de iki seksen uzanıyorlar. Biraz kavruklar tabii. Ama işte cehennem bu dünyada mı, öte dünyada mı bilemezsin.
Sen niye bir şey söylemiyorsun Mahir?
İnanması zor. Ama cezalarını buldular işte.
İnanmıyor musun sen bize?
Abi sen niye şüphe ediyorsun, ben onu anlamıyorum. Hem daha kan testi yapılacak. Kan grubu tutuyor mu tutmuyor mu? O zaman hiçbir soru işareti kalmayacak. Hoş bana sorarsan yok da. Sırf senin için rahat etsin.
Serra'yı ben de gördüm. Yüzünün bir kısmını yani. Bir kısmı da yanmamış ya. Ondan emin oldum. O Serra.
Turgut'u da biz gördük.
Onun yüzü de belli miydi?
Yani yüzü yanmış. Ama Turgut o belli.
Evet. Kemik yapısı falan değil mi? Boyu posu. Turgut da o.
Yüzü tamamen yanmış yani.
Yapma Mahir Allah aşkına. Çok kolay oldu ölümü diye inanmak istemiyorsun sen. Ama gerçek bu. Kuruntuya kapılma. Turgut Akın öldü.
Emel Hanım'la İpek, Kostas amcanın evinde öyle kala kaldılar. Gidip haber vermem gerek.
Şok olacaklar. Hele de kız. Yavrum ne yapacak o çocuk şimdi?
Ben nasıl gidip o insanlara Serra öldü diyeceğim? Bir kız annesini kaybetti. Bir anne kızını. Yüreğime sığmıyor artık bu acılar.
İstersen ben gelirim seninle. Yani destek olmak için. Ha? Geleyim mi?
Sağ ol.
İpek'e anneni sana getireceğim diye söz vermiştim. Şimdi ise ölüm haberini getiriyorum. Küçücük bir kızın hayatı tepetaklak olacak. Keşke böyle olmasaydı. Keşke sözümü tutabilseydim.
Mahir, ne olur her şey için kendini suçlama. Serra seni dinleyip bu evden dışarı çıkmasaydı kurtulabilirdi. Bak sen o kadını, kızını kurtardın. Serra da kurtulabilirdi. Ama bazen bizim her şeye gücümüz yetmez. Kaderde ne varsa biz onu yaşarız.
Haklısınız Hakim Hanım. Haklısınız. Kadere karşı konulamayacağını siz öğretmiştiniz bana.